Uyurken sıkılmam ben. Rüyalarımda sen varken namümkün. Kimin rüyası benimkinden renkli ki? Belki masum bir çocuğun. Uçurtmalı, elma şekerlisinden. Evet evet, rüyalardan yoğrulmuşuz ikimiz de. Kanatsız uçuyorduk seninle. Şafakta zirvesindeydik Everestin. Kuşluk vakti Babil bahçelerinde. Öğlen bulduk kayıp Rodos heykelini. İkindin asayla yarılan ummanlardan geçtik. Evet evet, gündüz düşlerine dalmışız ikimiz de. Kabuslarımda olmadı değil. Mahallenin delilerinin nefesleri ensemde. Kavuşamazsınız diyorlar gecenin zifirinde. Yatağıma küstüm bir süre. Elimdeki değneği de onlardan çaldım. Evet evet, aşkı katleden gulyabanileri kovalıyoruz ikimiz de. Yedi uyurları izledim gizlice. Olmamamız gereken zamanı değiştirmek için olmamız gereken mekan orasıymış. Belki bir mağara duvarına gözlerini kazıyabilirim artık. Belki de Mars'ta yetiştirdiğim ilk çiçeği sana uzatırım. Evet evet, birer zaman yolcusuyuz ikimiz de. Çölü seyre dalmıştık Firavun'un sırtında. Beş duyum aniden yedi, yedi duyumun ikisini. Ancak onlarla çıkabiliyordum dipsiz kuyumdan. Dışım dengesiz ve içim algısız artık. Amel etmeli miyim gördüklerimle? Evet evet, tabirine bir Yusuf bekliyoruz ikimiz de.